Kapılarda karşılanıyoruz. Bu şerefi neye borçluyuz?
Konuşmamız gereken önemli bir konu var.
Nedir? Sizi dinliyorum.
Fırat Bey, maalesef artık sizinle çalışamayacağız.
Sebep? Bir, bir gecede mi karar verdiniz?
Öyle oldu. Yine de bir aylık deneme sürecinde olacağınıza dair söz verdiğimiz için buyurun bir aylık ücretiniz.
Ben buraya Eyüp Şef'in ricasıyla geldim. O yüzden hiç gerek yok. Paranız sizde kalsın.
Fırat Bey, bari bir günlük ücretinizi takdim edelim. Borçlu kalmak istemeyiz.
Onun yerine beni neden kovduğunuzu söyler misiniz? Gerçekten dürüst olun ama.
Uyuşamadık. Sizinle bizim çalışma tarzlarımız farklı.
Neyse ki doğruları söylemediğinizde daha kibarsınız. İyi günler. Bu da benden size bir hatıra.
Ne oluyor Naz?
Hiç. Adamı kovmak için illa sebep mi lazım? Hoşlanmadım adamdan. Ya hem de hiç hoşlanmadım. Kaba saba bir kere. Sonra aklına eseni yapıyor, kural tanımıyor.
E sen bir günde tanıdın yani bu adamı, öyle mi diyorsun?
Ya bir gün yetti de arttı zaten.
Tamam, aslında ben sana bir şey söyleyecektim bak.
Ya Şebnem, eğer adamla ilgiliyse lütfen bana hiçbir şey söyleme. Fırat, Fırat, Fırat. Ya rüyalarıma bile girer oldu adam zaten.
<laughs> Nasıl yani rüyalarıma girer oldu derken?
Evet, böyle yine karşıma geçmiş tuhaf tuhaf konuşuyor. Ondan sonra bir ara yakınlaşıyor, bir şeyler yapıyor.
Aa, ee, ve?
Ve uyanıyorum sonra işte. Yani anlayacağım, rüyalarımda bile sinirlerimi bozuyor. O yüzden adını bile anmak istemiyorum, tamam mı?
Naz Hanım beni çağırmışsınız.
Evet. E, Fırat Şef artık bizimle çalışmayacak. O yüzden bu akşamın tüm hazırlığından sen sorumlusun.
Nasıl? Fırat Şef ayrıldı mı?
Evet, ayrıldı. Bir daha bizimle çalışmayacak.
Ya üzüldüm açıkçası. Farklı bir insandı.
O ne öyle?
Efendim Naz Hanım?
O önlük öyle mi takılır? Ütüsü de bozulmuş, yenisini takın hemen.
Sevgilim.
Aa, hayatım. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ay, çok güzeller. Teşekkür ederim. Aç mısın, bir şeyler yemek ister misin?
Yok, benim acil gitmem lazım. Kitap röportajım var. Gitmeden önce seni görmek istedim. Gözlerim bana uğur getiriyor biliyorsun.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Varlığın için. Heyecanlı mısın bu akşam için?
Hı hı. Senin adına çok mutluyum.
Bu gece ikimiz için de unutulmaz olacak.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Ah, hoş geldiniz Azım Bey.
Hoş bulduk.
Baba.
Canım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk canım. Nasılsın Kandemir?
Sağ olun, iyiyim efendim. Sizi de iyi gördüm. Sade kahvenizi hemen yolluyorum.
Yok yok kalsın. Başka zaman içerim.
Tamam efendim.
Babacığım iyi misin?
İyiyim canım benim. Seninle biraz konuşmak istiyorum.
Konuşalım.
Bak kızım, hoşuna gitmeyecek biliyorum. Ama ben Erol'la görüştüm.
Hangi Erol? Muhasebeci mi olan mı?
Evet, muhasebecin olan.
Ya yapma baba.
Ama önce bir dinle istersen.
Niye böyle yapıyorsun? Niye arkamdan iş çeviriyorsun? O Erol Bey'e de bravo. Müşteri mahremiyeti diye bir şey kalmamış. Onunla da çalışamayacağımız böylece belli oldu.
Bak güzel kızım bak. Ben artık senin daha fazla yorulmanı, üzülmeni, hasta olmanı falan istemiyorum. Daha mezun olur olmaz şurayı açtınız. Yani tek bir tecrübeniz yok. Hayır bir şey değil, ben yardım edeyim diyorum. Onu da istemiyorsun ki.
Yardım da akıl da istemiyorum babacığım. Ben burayı açarken her şeyi göze aldım zaten. Başaracağız, göreceksin.
İnat ediyorsun. Yani olmuyorsa bıraksan ne olacak sanki?
Olmuyorsa bırakırım babacığım.
Naz, sermayeniz kalmamış. Her ay zarar ediyorsunuz. Şurayı açtığınızdan beri kaç tane şef değiştirdiniz? Böyle daha ne kadar devam edecek sanıyorsun?
Babacığım bak seni kırmak istemiyorum ama lütfen bu konuyu son kez konuşuyor olalım.
Çok fazla zorluyorsun hayatı. Çok. Bazen olur böyle. Bir şey olmuyorsa olmuyordur. Yani bu gemi yeteri kadar su almış. Ne yaparsanız yapın artık ayağa kaldıramazsınız. Hayır neden bu kadar inat ediyorsun anlamıyorum ki. Heves dediğin insanı mutlu etmeli. Ama sen kendini öyle bir kaptırdın ki dünyayı unuttun. Bırak bizi, kendi halini bile görmüyorsun. Çocuk da değilsin ki. Hayalle gerçek arasındaki ayrımı yapabilmelisin.
Altı ay.
Bana altı ay ver.
Altı ay mı? Ne için?
Altı ayda bu restoranı biraz bile kâra geçirememiş olursam kapatacağım. Bütün işlerin başına geçeceğim.
Tamam. Peki. Altı ay kabul. Ama o kadar. Daha fazlası yok.
Kabul.
Ne? Altı ay mı? Çok demişsin be. Ha? Üç ay deseydin. Ya sen niye altı ay diyorsun ha Nazcığım? Yani ya en azından birazcık elini yüksek tutup bir yıl falan deseydin ya. Biz burayı altı aydan... Altı ayda biz burayı nasıl toparlayacağız arkadaşım ya? Bak bizim daha bir şefimiz bile yok. Biliyorsun değil mi? Daha bizim bir şefimiz bile yok.
Ah. Ne oluyor? Ne oluyor? Arkadaşlar, Şebnem?
Bilmem. Hah ablacığım. Ay hadi abla. Bak insanlara bir şey olmaz değil mi böyle? Yani yani böyle azıcık mideleri bozulsa yeter bana.
Yok yok yok. Çok az anlat. Bir gün tuvaletten çıkamazlar. Ertesi günü bir şeycikleri kalmaz.
Ah canım ya. Ah canım benim gel. Gel gel. Hadi bakalım yok bir şey be. Hah iyiyiz.
Kimse kalmadı değil mi? Herkes gidiyor hastaneye.
Evet evet yok sorun yok.
Allah'ım Şebnem nasıl böyle bir şey olur ya?
Olmuş yani olmuş. Personel yemeğinde bir şey varmış herhalde. Ee, ama Kandemir abi de bak yok bir şey. O yememiş zaten. Gitti götürdü hepsini sorun yok. Sen ne yapıyorsun? Kimi arıyorsun?
Taylan'ı arıyorum. Bu akşam için bir çözüm bulsun. Biz bu yemek işini yapamayacağız.
Aa, dur dur hayır ne gerek var? Aa, çok ayıp olur adama. Rezil olur vallahi o da bizde.
Şebnem başka şansımız mı var?
Bence var. Fırat Şef. Ay hiç öyle yapma suratını. Hiç öyle yapma. Adam işi biliyor. Ayrıca şu an onun ekibi de hazırdır. Ha tamam arayalım çağıralım halletsin.
Şebnem adamı daha sabah kovdum.
Evet. Öğlen de babana buraya altı ayda liste başı yapacağım dedim. Ya kızım ne var bunda ya? Aa, mecbur kaldık. Bundan daha kötü ne olabilir? Ha bu durumdan? Gelsin akşam her şeyi halletsin işte. Hadi öyle düşün.
Ya hani bu kız haber vereceydi ya? Siz eminsiniz değil mi bu kız kesin yani yardım edecek.
Ya of Mirza bir boş yapma Allah'ını seversen ya. Ah arıyor vallahi arıyor.
Baba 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 açmayı. Bir de polim yapayım.
Alo.
Fırat Şef, merhaba, nasılsınız?
İyi.
Ben sizden bir ricada bulunacaktım da.
Dinliyorum.
Ee, bu akşam için bize yardımcı olabilir misiniz? Ekibimiz rahatsızlandı. Çalışamıyorlar.
Hmm. Nasıl bir yardımdan bahsediyoruz?
Anladınız sanıyorum. Bu gecenin yemeklerini varsa siz ve ekibiniz hazırlayabilir mi?
Bilemedim, akşam için planım var. Hazır çalışmıyorken keyif yapayım dedim.
Ya da neyse tamam. Hallederim. Yalnız sizin restoranın menüsü yetişmez. Beni özgür bırakın. Bildiğim gibi takılayım.
Bildiğim derken?
O da sürpriz olsun canım.
Daha beter bir intikam düşünemiyorum gerçekten.
Ne intikamı? Beni aradığında saat kaçtı farkında mısın? O saatten sonra nasıl bir yemek yapmamı bekliyordun?
Ama yani bu gece ve kebap olacak şey mi sence?
Nazcığım, tebrik ediyorum. Bu buluş bir harika. Yani hepimize sürpriz oldu. Hem bu lezzetleri özlemiştik.
Afiyet olsun.
Umarım restorana da bu lezzetleri eklersin. Vallahi tadı damağımızda kaldı.
Patlıcanlı kebabımızı da deneyin.
Ay hiç hayır diyemeyeceğim.
Ben de alırım vallahi. Elinize sağlık, teşekkür ederiz.
Tek hata istemiyorum şef. Gözüm üstünüzde.
Bütün gece gözünüz üstümde olsun.
Sevgilim, keşke bana da söyleseydin bu olanları. Adam resmen intikam alıyor onu kovdun diye.
Ya İnan böyle olacağını bilsem asla izin vermezdim.
En kısa zamanda restorana geleceğim. Çok merak ediyorum doğrusu.
Gel tabii. Aa, hatta biliyor musun bizim yeni şefimiz eskiden sizinle çalışıyor.
Öyle mi kim?
E, Fırat Karasu bak şurada işte.
Fırat Karasu mu? Yo, ben hiç tanımıyorum böyle birini.
Nasıl ya? Emin misin?
E, tatlım bizim mekanda başından beri iki tane şefimiz oldu. Bir tanesi emekli oldu, diğeri hala çalışıyor. Emin misin? Başka bir restoranla karıştırmış olabilir misin? Ben gerçekten böyle bir şef hatırlamıyorum. Ben karıştırdığını düşünüyorum.
Nasıl ya?
Ne oldu ya?
Yok artık.
Vay anam babam. Çüş. Ya bugünlerden mi göreceğiz?
Ne oluyor, ne izleyiniz?
Bir şey izlemeyik ya, ne izleyecek? İş yapayım ya lafım.
Sevi.
Yok ya bir şey yok.
Ver bakayım.
Yok. Ya, bir şey yok ya.
Bas.
Yok Asuman değil o ya, başka biri.
Şebnem, Fırat'ın C V'sinde Green Luna'da çalışmış diye yazmıyor muydu? Sedef'le konuştum, adamı tanımıyor bile.
Hadi ya.
Şebnem, Eyüp Şef'le sen konuşmadın mı?
Bir yanlışlık var bence. Yani e, Eyüp Şef önerdiği için ben de oradan sorgulamadım ama biz bunu konuştuk ya. Heh? Yoktur bir şey yani.
Yok Şebnem, en başından beri belliydi bu adam yalan söylüyor.
Bir, bir dur, bir dur.
Şebnem bırak gidip konuşacak.
Bir, bir saniye bak, şu an hiç sırası değil, şu an asla sırası değil. Bir sakin olur musun sen? Bak rezil oluruz.
Ne oluyor?
Asuman evlenmiş. Bir bakalım nikah şahidi kim?
Bu şerefsiz Daniel. Şimdi kendi evliliğine koşuyor. Birazdan müzik başlayacakmış, Naz evlenme teklif edecek.
Lan sen nereden biliyorsun? Lafın bir şey yok abi.
Nazcığım bir dur. Bir saniye.
Söylediği yalanların hesabını verecek.
Hadi başlıyoruz. Işık.
Kimsin sen? Bana neden yalan söyledin?
Aşkın tarifini ver deseler bir saat ahkam keserdim. Şimdi soluğum kesildi. Sustum. Kelimeler uçup gitti. Bir tat kaldı bana. Yok yok, acı değil. Bu defa tatlı. Hem de insanı müptela edecek kadar tatlı.
Kapatın perdeyi. Herkese iyi akşamlar. Ya işte hayat. Gün geliyor, doktor aşk bile aldatılıyor. Yarın manşetlerde muhtemelen şöyle yazacak. Doktor aşka aldatma şoku. Maalesef arkadaşlar, ben size esas manşeti söyleyeyim. Doktor aşk ve sevgilisinden efsane gösteri. Hayatım, tebrik ederim sevgilim. Herkesi şaşırtmayı başardın. Evet, sizin de tahmin ettiğiniz gibi size küçük bir şov hazırladım. Kitabımda geçen parazitleri size canlı canlı göstermek istedim. Nasıl bir anda ortaya çıkıyorlar? Nasıl muazzam giden bir ilişkiyi kabusa çeviriyorlar? Bu şovuma katkısı için huzurlarınızda sevgilime teşekkür etmek istiyorum. Bir insan nasıl olur da her konuda başarılı olur? Muhteşem kadın. Meğer ne kadar da iyi bir oyuncuymuşsun.
Fırat! Fırat! Ne yaptın sen orada öyle ya?
Rafık. Herkese söyle toparlanın. Hadi, hadi Rafık lütfen.
Naz, Naz iyi misin?
Çok özür diliyorum. Gerçekten beni bir dinle. Bak istem...
Sen ne yaptığını zannediyorsun ya? Sen aklını mı kaçırdın? Sen beni nasıl öpersin ya?
Anlatmama müsaade et.
Neyi anlatacaksın? Neyi anlatacaksın? Ya sen onca insanın içinde beni öptün. Sen nasıl bir ruh hastasın? Sen sapık mısın? Nesin sen?
Ben sapık değilim. Yemek tarafında sorun çıktı. Masalar devrilmeye başladı. Ben de restoran düşündüğüm için...
Bu mu bahanen? Bu mu bahanen? Ya sen beni nasıl rezil ettiğinin farkında mısın?
Sen de üzerime koşturarak geliyordun. Kimsin sen diye soru soruyordun. O an perde açılacaktı. Rezillik o zaman çıkacaktı. Aklıma başka bir şey gelmedi. Dikkatleri dağıttım. Kusura bakma.
Kusura bakma mı? <laughs> Ya çıldıracağım ya. ya. Sevgili bir üç adım ötemizdeydi. Sen bunu nasıl yaparsın ya onun önünde? Ha?
Vallahi o senin kadar takmıyor meseleyi.
Ne demek o?
Birisi benim yanımda sevgilimi öyle öpecek. O kadar insanın önünde. Sonra alacağım onu sahneye çıkartacağım. Kolundan tutacağım. Kitabın şovuydu falan diyeceğim. Yani helal.
Haddini bil. Sana kalmadı Taylan'ı yargılamak. Pis dolandırıcı.
Ben kimseyi dolandırmadım.
Hadi canım ya, o C V'nde yalan dolan zaten. Sen kimsin ya gerçekten, bir söylesene.
Abicim sakin, tamam. Sakin.
Nazcığım, Nazcığım acaba sonra mı konuşsanız? Ha?
Bir daha sakın karşıma çıkma. Sakın. Ahlaksız. Sen kimsin ya? Hadi sen onca insan içinde beni nasıl öpersin ya? Nasıl? Sen kim oluyorsun? Tamam. Sakin. Nefes al. Ver. Unut. Olmadı. Taylan, konuşacak halde değilim.
İnan bana ben senden daha beter durumdayım. Saatlerdir sana ulaşmaya çalışıyorum ama konuşmadan olmaz. O adam seni nasıl öper Naz?
Ne bileyim nasıl öper Taylan?
Nasıl yani? Öyle durup dururken mi öptü?
Taylan, ne anlatmamı istiyorsun anlamıyorum. Ya olan ortada, ben de en az senin kadar şaşkınım.
Tamam.
Bana gidelim, sakin sakin konuşalım.
Hayır, olmaz. Şu an sinirliyim, ağzımdan yanlış bir şey çıkabilir.
Ben de sinirliyim. Bu gece hiç sağlıklı düşünemiyorum.
Farkındayım. Millete bu bir şey oldu derken benim düşeceğim durumu düşünmediğin gibi.
İnan bana o an için bulunabilecek en iyi çözüm buydu. Düşününce bana hak vereceksin.
Taylan, bak şu an çok yorgunum. Tek yapmak istediğim şey yatıp uyumak.
Tamam. Şu an ikimiz de çok sinirliyiz. Bunu birlikte aşacağız sevgilim.
İyi geceler.
İyi geceler.
Baba, niye uyumadın sen?
Belki kızım lütfedip gelir de bir açıklama yapar diye bekliyorum.
Açıklanacak bir şey yok baba.
Olan bir şey yok. O kadar yani.
Evet, yok.
Peki kızım.
Seni merak ettim. Konuşmak istersen ara.